Selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. Bugün BİM'deyiz. 22 Nisan 2022 Cuma günü ürünlerini detaylı olarak inceleyeceğiz. Hemen ürünlere geçelim. Böyle bir demlik var. Bunu göstermek istiyorum. Porselen olarak. Fiyat 179 lira bu ürünün. Şöyle göstereyim hatta. Parçaları burada. Hemen bir demliği var. Onu da çıkaracağım. Ona da bakalım. Şöyle içerisinde parçası. <clears throat> Böyle bir ürün. Fiyatı da dediğimiz gibi bir fiyatta 179'a geliyor. Devam edelim. Şöyle hemen diğer ürünlere geçelim. Üçlü lavın böyle bardakları var. Meşrubat bardağı olarak geçiyor. 22.90. Böyle düzenleyiciler var şeffaf olarak. İki farklı boyutta. Şu uzunluğunun fiyatı 17.90 liraya geliyor. Böyle bir fiyatı var dolap için. Devam ediyoruz. Böyle bir takı dokuma seti var. Bunun fiyatı da 79.90'a geliyor. Şöyle hemen karma blok oyunlar var. Bunların fiyatları da 59.90'a geliyor. Bu şeffaf düzenleyiciyi göstermiştim. Şöyle göstereyim tekrardan. Bunun fiyatı da 22.90'a geliyor. İncenin büyüğü. Böyle bir fiyatı var bu ürünün de. Devam edelim. Şöyle ekmek. Hemen şöyle ekmek kutusunu göstereyim. Bunun da fiyatı 109 liraya geliyor. Bu şekilde bir fiyatı var. Devam ediyoruz. Şöyle hemen uçaklı bir oyuncak var. Böyle bunun fiyatını da hemen söylüyorum. 74.90'a geliyor. Bunun fiyatı da şöyle pembe rengi de var. Bu şekilde. Devam edelim. Şöyle hemen kamyonu da göstermek istiyorum. Taşıyıcı kamyon 59.90 lira bunun fiyatı da. Devam ettiğimizde üçlü oval sebzelik var. Fiyatı da 99 liraya geliyor. Şöyle 3 katlı bir ürün. Bu şekilde bir fiyatı var bunun da. Kornet kaseler var. Bunların fiyatları da 16.90'a geliyor. Üçlü olarak satılıyor. Böyle bir fiyatı var bu ürünün de. Devam edelim. Şöyle hemen çay bardaklarını göstermek istiyorum. Paşabahçe'nin altılı olarak fiyat 49.90. Hemen ürünü sizler için açacağım. Detaylı olarak modeline bakalım. Biraz ağır bir deseni var bu ürünün. Şöyle çıkarıyorum. Bu şekilde altılı olarak satılıyor. Fiyatı da dediğimiz gibi 49.90 lira bir fiyatı var. Devam ettiğimizde böyle dörtlü çerez kaseleri var. Bunları da göstermek istiyorum. Şöyle hemen çıkaralım.
Bu şekilde. Fiyatı da 29.90'a geliyor. Bu çerezliğin. İçerisinde 4 adet bulunuyor. Devam edelim. Şöyle kalpli kaseler var. Bunun fiyatı da 14.90. Şöyle hemen çelik çay süzgeç çeşitleri var. 19.90'a. Böyle farklı desenleri var. Ürünler var. Onları da böyle sizlere gösterelim. Şöyle kalplisi vesaire. Fiyat 19.90. Böyle yine devam ettiğimizde şöyle faraş ve sabunluk çeşitleri mevcut. Bunlarda da farklı renk seçenekleri var. Fiyatta 6.50'ye geliyor bunda. Böyle bir fiyatta bu ürünlerde. Su ısıtıcısı var kettle olarak. Bunun da fiyatı 169 liraya geliyor. Işıklı kettle olarak geçiyor. Devam edelim. Böyle oyunlar var çocuklar için. Sırayla bunları da sizlere göstereceğim. 56 parçalı bir ürün. Bunun fiyatı 49.90. Şöyle bir ürün daha var. 69.90. Bunun da fiyatı 79. Şöyle göstereyim. Bu şekilde de bir ürün var. 59.90'a geliyor. Canavarlı kamyonun fiyatları da 59.90. Hemen limonluğu sizlere göstereyim bu şekilde. Limonluğun fiyatı da 19.90'a geliyor. Sadece bir adet gelmiş. Şöyle ilk adım hikayeleri böyle resimli kitaplarda var. Fiyatlar 7.90. Bunlarda da 7.50. Değişen fiyatlarda böyle hayvanlı sözcüklerde mevcut. Devam ettiğimizde böyle hemen sizlere meşrubat bardaklarını da göstermek istiyorum. Böyle farklı desenlerde ürün seçeneği var. Şöyle lavantalı, papatyalı. Fiyatlar da 12.90 bu üründe. Bu deseni de sizlere göstermek istiyorum. Böyle. Şöyle çocuklar için de spor ayakkabılar gelmiş. Bunların fiyatları da 59.90. Şöyle oyuncakları da gösterelim. Fiyatlar 59.90. Spor ayakkabının fiyatı da aynı şekilde. Maalesef gösteremedim. Böyle terlikler var. Bantlı olarak 39.90'a geliyor bunun fiyatı da. Böyle bir fiyatı var. Devam edelim. Böyle düzenleyicileri göstermek istiyorum. Şöyle bakalım. Bunun fiyatı 9.90'a geliyor. Devam ettiğimizde böyle midi boylarda düzenleyiciler var. 7.90'a geliyor.
Şöyle hemen bakalım. Akordeon düzenleyicisi olarak geçiyor. 8.90, bu da orta boylarda. Şöyle hemen diğer ürünleri de göstermek istiyorum. Baskılı hurç olarak geçiyor. 12.90. Böyle çıkaracağım. Çanta içinde ayakkabı hurçu var. Çantalı olarak. Bunu da fiyatına bakalım. Bunu da fiyatını göstereceğim hemen. 17.90 gibi bir fiyatı vardı. Şöyle yetişkin tişörtleri var. Bu çocuklar için şunu göstereyim böyle. Bunların fiyatları da 29.90'a geliyor. Şöyle tight'lı pantolon var. Kot görünümlü 32.50'ye geliyor bunun fiyatı da. Devam edelim. Şöyle. Yetişkinler için tişörtler var. Bunun fiyatı sanırım 49.90 liraya geliyordu. Şöyle Türk bayraklı bir ürün. Fiyatı 49.90. Devam edelim. Şöyle diğer ürünlere geçelim. Pijama takımı var. Onu bulacağım. Şu anlık burada bulamadım maalesef ama göstereceğim. Şöyle çok amaçlı çanta var. Bunu da gösterelim. 32.50'ye geliyor. Şöyle pencereli mega hulç var. Yani büyük ebatta bir ürün. Bunun fiyatı da 15.90. Bakalım. Şöyle göstereyim. Bunu gösterdim. Farklı rengi. Şöyle bakalım. Pencereli bu hurçun fiyatı da 15.90'a geliyor. Boy boy değişen boyutlarda olduğu için çekmeceli ürün var, iki gözlü. 29.90 bunun fiyatı da. Böyle bir fiyatı var. Hemen diğer ürünleri de göstermek istiyorum. Bakalım. Farklı renk seçenekleri fazlasıyla mevcut. Hemen bu kutuyu da göstereyim. Raf düzenleyicisi olarak fiyatı da 22.50. Bunun da böyle bir fiyatı var. Şöyle bakacağım. Diğer ürünleri, farklı ürünleri bulmaya çalışacağım. Başucu düzenleyicisi var. 22.50'ye geliyor bunun fiyatı da. Ebatı da çok büyük değil. Orta boylarda. Devam edelim. Bulabildiklerimi göstereceğim. Hemen şöyle çıkaralım. Çekmece düzenleyicisi var. Bunun fiyatı da 15.90. Bunlarda da farklı renklerde ürün bulabilirsiniz. Şöyle bakalım. Başka bakıyorum.
Bunlara baktık. Devam edelim. Şöyle diğer ürünlere geçelim. Vakumlu hurçlar var. Bunun fiyatı da 42,50'ye geliyor. Hani ölçülerine göre fiyatlar değişiyor. En büyüğü 42,50, ortası 39,90 ve en küçüğü 32,50. Hepsi L ölçülerde, küçük değil. Bu şekilde fiyatları var. Jumbo olanın fiyatı da 34,90. Large'nin fiyatı da hemen onu da bakıyorum. Fiyat 24,90. Bu şekilde fiyatlar var bu ürünlerde de. Pijama takımını buldum. Onun fiyatına da bakalım hemen. Bu şekilde altlı üstlü olarak. Fiyat da 69,90'a geliyor bu üründe. Böyle bir fiyatı var çocuklar için. Genel olarak detaylı olarak sizlerle birlikte incelemeye çalıştık ürünleri. 22 Nisan 2022 Cuma günü ürünleri böyleydi. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.